Tamam. Arkadaşlar tamam. Tamam. Bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana güven. Zarar vermeyeceğim. Sözüm namus sözü.
Havale kadar, havale kadar.
Bak siz zararınız gelmeyecek. Burada bir hamle yapsan sana zarar gelir bak. Etrafın sarıldı. Zarar gelmeyecek. Sözüm söz. Zarar gelmeyecek oğlum. Ben devletim. Ben eşkıya değilim. Ben devletim. Tamam. Sözüm söz. Kimse zarar vermez arkadaşlar.
Hamza.
Tamam. Rahat ol.
Rahat, sakin.
Evladım sözüm söz. Sözüm söz. Namus sözü. Zarar vermeyeceğim.
Bak, van hevala zidevneke, değil mi?
Ne diyor?
Tamam. Beni arıyorsun zaten.
Tamam Sinan.
Kimse size bir zarar vermeyecek.
Seni tanıyorum. Sıkıntı yok. Problem yok. Sözüm söz, zarar vermeyeceğim. Vallahi zarar vermeyeceğim. Bak elhamdülillah Müslümanım. Şerefim üzerine yemin ediyorum. Zarar vermeyeceğim.
Ha?
Vallahi zarar vermeyeceğim.
Siz şey yapmadan, yanlış yapmadan biz zaten sıkmayız.
Kılıç, kılıç, tamam. Bölge emniyette yaklaşın ancak iki yaralı var içeride. İki yaralı var. Zarar vermeden alacağız bunları, tamam. Tamam bak Sinan. Oğlum sözüm söz.
Eyvallah.
Oradan bir kişi devam etsin. Yaklaş çabuk. Sen devam et arkasına. Yanlış olmasın.
Evet. Şu an bulunduğumuz bölge Herekol Dağı bölgesi. Yaklaşık 12 gündür komando timleri göstermiş olduğum alanda arama tarama faaliyetleri icra etmekte. Şu anda timlerimiz yaklaşık olarak şu istikamette bulunan uçak savar, yani Doçka mevzini arama faaliyeti için çıkış yaptı. Herokol Dağı bölgesinde yaklaşık 12 gündür komando timlerinin yaptığı aramalar sonucunda bir adet Doçka ele geçirilmiştir. Girilemez denen bölgelere komando timleri giriş yapmıştır. Yaklaşık 10 metre uzunluğunda bir mağaradan çıkan Doçka. Yaklaşık 500 adet Doçka mühimmatı ve bir adet Doçka. Varil içerisi dolu 500 adet Doçka mühimmatı çıkmıştır.